Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Alın bakalım niyetlerinizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Şimdi birkaç tane not almıştım. Bir iki arkadaşım sorular sormuşlar, onlara cevap vermemişiz. Hadi bir de onların cevaplarını verelim. Falımız bittikten sonra sormak istediğiniz bir şeyler olursa siz de bana bu şekilde sorabilirsiniz. Yine belki bir pandülle ilgili canlı yayın yaparız birkaç gün sonra. Orada da sorularınızı sorabilirsiniz. Evet, hadi bakalım. Gördün mü? İyice sıkıntılarımız gitmeye başlamış. Bak, gördün mü? Bir kenarda toplamışız. Ama onun arkasından güzel, temiz bir aydınlık geliyor. Şurada bir R harfi var bak. Baş harfi R olan biri, biriyle ilgili bir haber. Bak böyle uzaktan gelen biri. Şimdi şurada bir kocaman bir kuş çıkmış. Bak, bir kuş sana müjdeli bir haber getirebilir. Bak şurada. Şimdi burada bir isimler var. Onları bir okumaya çalışayım size. Serkan gibi sanki. Hmm, Serkan gibi ya da Serdar gibi bir isim olabilir. Şimdi bu kimse bu arkadaşım böyle kapalı bir yerde resmen böyle ya da bu isimle işte bu harfler olan, adının içinde bu harfler olan diyeyim. Siz şimdi hani bunlar kolektif açılımlar ya, adının içinde bu harfler olan e, kimseler siz kendinize göre alın. Şimdi bu senin belki oğlun olabilir ya da belki bir akraban olabilir. Bak böyle kapalı bir yerde. Sanki artık bu ne bileyim asker mi acaba ya da böyle bir cezaevinde mi bilmiyorum. Ee, böyle kapalı bir yerde ama onunla ilgili bak burada gördün mü? Bak iki bin yirmi dört diyelim değil mi? iki bin yirmi dörtte yani bir iki ay sonra herhalde geliyor bak, çıkmış yola geliyor, gördün mü? O kalabalık, o kapalı yerden çıkmış geliyor gibi. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane peş peşe kısmetlerim var. Bunlar para kısmetleri. Düzgün bir yola sokmayı başarmışsın hayatını. Uzun uzun telefon görüşmelerim var. Bak böyle uzak akrabalarla sürekli bir irtibat halindesin. Şimdi fazla bugüne kadar da fazla görüşmüyordunuz. Ne olduysa bu aralar böyle sürekli bir <laughs> haşır neşir oldunuz yani. Bak bir sürü yollarım var. Bir sürü yollara gideceksin, geleceksin. Ama bak şimdi inişli çıkışlı olan hayatını düz düzgün bir e, hale yola koymayı başarmışsın. Şimdi böyle nasıl inişli çıkışlıydı? Yani ne bileyim bir iş buluyordun, böyle hiç düzgün gitmiyordu. Bir gün çok iyi oluyordu, bir iki üç gün sonra birileriyle tartışıp o işten çıkıyordun. Ama artık böyle düzgün bir e, rayına koymuşsun her şeyi diyeyim yani. Bak bir sürü yolların var. Bu uzaktaki akrabalar var ya, on, ya onlar sana gelecek ya sen onlara gideceksin. Çok yollar var sana. Şurada kocaman bir bebeği kucağına almışsın sanki bak. Hemen bir atın sırtındasın. Bir konuyla ilgili böyle bir bebek mi istiyorsun? İnşallah güzel bir bebek haberi alacaksın. Şurada bembeyaz bir at çıkmış bak, yeleleri falan.
Bir konuda muradına ereceksin. Bak sürpriz bir şekilde bir ev sahibi olabilirsin. Böyle birilerinden destek göreceksin. Çok mutluluk. Bak buradaki tavus kuşuna. Ay bozduk kafasını ya. Tüh. Bak şurada bir tavus kuşu var. Bu tavus kuşunun kuyruğunun üstünde dört kişi var. O dört kişi sanki dört kardeş. Onlarla ilgili çok büyük bir mutluluk var. Yakında çok büyük mutluluk yaşayacaklar. Şurada, şurada yine bir kuş çıkmış bak. Onun tam böyle o bir kuş ama bak böyle elinde bir şey var. Gördün mü? Kocaman bir ağaç var. Ha, bazı umutlar, bazı güzellikler olmaya başlayacak hayatında bak. Bazı ümitsizlikler falan yaşadıysan, bazı sıkıntılı durumlar geçirdiysen bak hiçbir şeyden hevesini, hani böyle hemen hevesin kaçmasın, tamam mı? Daha çok sarıl. Evet. Şurada birisi var. Bak bir erkek. Onun e, sanki onun elinde bir mektup var. Sana bir mektup gönderiyor. Sanki mektup dediğime bakmayın işte telefon, mektup hani böyle zarf gibi görünüyor ya, ondan dolayı diyorum. Şurada bir deniz atı çıkmış bak, gördün mü? Bir tane bir kısmet, güzel bir kısmet yakalayacaksın. Kısmet kısmeti doğuracak, böyle peş peşe peş peşe kısmetler. Şimdi şurada biriyle tanışma, birisiyle tanışabilirsin. Bak bu, bu, bu çok tesadüf bir şey olacak. Ama bu var ya bak dokuz rakamı çıkmış burada. Ayın yirmi dokuzu gibi olabilir ya da ayın dokuzu gibi. Şimdi birisiyle tanışacaksın. Bak şurada e, kafanın üzerinde bir takım problemlerin var. Düşünceli düşünceli giderken birisiyle tesadüf eseri tanışacaksın. Bak bir yerde oturmuşsunuz, nasıl olmuşsa bir yerde oturmuşsunuz, böyle sohbet muhabbet derken bu kişinin yani böyle bu kişi, bu kişi de senin böyle biraz problemlerin falan var galiba. Sana çok destek olacak. Çok bilgili ve görgülü bir insan. İşte olabilir. Hayat bizim karşımıza neyi çıkartacak belli mi? Burada bir T harfi var. T harfli bir kişiden dolayı biraz sıkıntıların var senin. Bak sen var ya, bu senin eski eşin olabilir. Ya da nişanlın, eski nişanlın olabilir. Şimdi böyle eski eşinse bir nafaka tazminat falan böyle bir davaların var. Nasıl yapacağını bilmiyorsun. Şimdi sen böyle nafaka falan alıyordun ama bir şeyler olmuş, kesilmiş. Şimdi bunlarla ilgili bir takım gelişmelerin var. Belki yeniden bağlanır böyle bir durum. Yani hakkın olan neyse hakkını alacaksın sen, merak etme. Şurada bir yonca çıkmış. Demek ki şans senden yana. Şunu şöyle bir hızlıca dökemiyorum ya. Görünüyordur inşallah.
Evet, haydi bakalım. Şimdi bak, şunu gördün mü? Bak kocaman kanatlar ve burada bir, şimdi bu bir melekse eğer her konuda desteklenip her konuda yardım göreceksin. Şimdi burada kocaman bir baykuş var. Gördün mü bak? Şimdi baykuşu diyecekler herkes kötü değil. Baykuş nedir? Bir konuda bilgelik. Şurada bir kadın var. Bak resmen savaşçı bir kadın. Sen bu sensin ve bu baykuşun karşısındasın. Bir konuda bir bilgelik, bir konuyla ilgili biraz araştırma, biraz böyle merakın artacak ve bir şeyler öğrenmeye başlayacaksın. O konu neyse onunla ilgili gerçekten bir bilgelik kazanacaksın. Hanenin içine kocaman bir balık atlamış. Balığının üzerinde bir sürü ya bunlar gözler ya da bunlar onun yavruları, bak yumurtalar da olabilir. Hanene bir bayan geliyor bak. Uzun saçlı, elinde bir şey var. Bak gördün mü? Gelmiş burada oturuyor gibi. Şurada iki taraftan temiz aydınlıklarım var. Şurada bir beş rakamı ve bir fok balığı hanene doğru geliyor. Burada bir koltuk çıkmış. Şimdi bir iş konuları ile ilgili, makam mevki ile ilgili bir yükselme yaşayacaksın. Çünkü bir koltuk çıkmış ya, bir koltuğa oturacaksın. Bir yükselme var senin için. Şurada gördün mü? Hayalet gibi bir şey. Birazcık hayalci bir insan olabilirsin. Olsun, hayal kurmak güzel. Burada birisi var. Bak el kol hareketleriyle bir şeyler anlatıyor. Bir böyle bir tavuk, kocaman bir tavuğun sırtına binmiş. Bak buradaki kişiyi gördün mü nasıl kıvrımlarına falan bak. Onunla bir şey konuşuyor. Bak ağız ağza vermişler. Böyle bayağı bir hararetli bir şekilde konuşuyorlar ama bir iş meselesi. Bak şimdi senin bir yükselme olayın var. Fakat kendine çok dikkat et. Bu, bu iki insanın seni aşağı çekmesine izin verme. Çünkü senin bir yükselmen var ve bunlar seni çekememişler. Bak senin maaşında da artma olacak, güzel güzel baş, başka fırsatların da var. Şurada bir mum yanıyor, gördün mü? Bir dileğin var. Çok istediğin bir şey var. O istediğin şey neyse bir dilek tutmuşsun, inşallah olacak. Şurada birisi, bir, bak iki kere birileriyle böyle yüz yüze konuşmalar yapıyorsun. Şurada sinsi bir yılanın var, gördün mü? Bak gözüne falan bak şu. Bak görünüyordur inşallah. Resmen yılan kafası ama gizlenmiş. Şu deminki hayalet dedik ya, şimdi böyle de bakınca burada minik bir bebek, ani bir, ani ve güzel bir değişiklik, bir güzel bir gelişme var. Eğer ki de bebek sahibi olmak istiyorsan bir bebek müjdesi. Şurada bir aslan, burada da başka bir şey, birbirlerine doğru uzanmışlar.
Şurada dizlerini karnına kadar çekmiş bir şey bak. Birisi yatmış. Karnı ağrıyor bunun bak. Ve burada iki kişi, iki tane, bir erkek bir kadın bak. Bu kadının elinde tesbih falan var. Böyle bu kimse bu karşısındakine bir şeyler anlatıyor. Ama resmen birazcık iftira atıyor olabilir. Şimdi bak buna bir şeyler anlatıyor. Öyle birisiyle ilgili öyle kötü şeyler anlatıyor ki bunlar senin kulağına gelecek. Ama seninle ilgili değil, merak etme. Yine de sen kızacaksın çünkü böyle haksızlığa gelemeyen bir yapım var. Şurada bir telefon görüşmesi yapacaksın biriyle. Şimdi burada aydınlık, temiz yollar. Kısmetlerin çok güzel güzel kısmetlerin geliyor. Önünde çok güzel aydınlık kapılar açılmış. Biraz kalbin mi ağrıyor? Bak biraz kalbinle ilgili e, sıkıntı yaşayabilirsin. Demek ki biraz kalbinde böyle bir ağrı falan olabilir. Ama ihmal etme. Doktora gitmen gerekiyorsa git yani. Ani bir e, gündem değişikliği, hayallerin gerçek olmaya başlayacak. Şurada önünde tertemiz bir kapı açılmış. Sıkıntıların da bir dalga şeklinde, bir dalga halinde geçip gidiyor. Şurada üç kişi bir miras konusuyla ilgili en sonunda bir anlaşmaya varabileceksiniz. Hadi bakalım. Şimdi bu sor- bir sorularımız vardı ya. Sorularımızı da soralım. Ondan sonra da falımızı bitirelim. Bak şimdi benim gene şu pamuklar. Heh, hadi bakalım. Evet. Haydi bakalım. Şimdi demiş ki bir arkadaşımız. Dur önce bir soralım şuna. Benimle çalışmaya hazır mısın? Evet, peki. Şimdi bir arkadaşımız demiş ki eşim Mehmet beni aldatıyor mu? Hayır. Peki daha önce aldatmış mı? Şimdi bak şimdi, <laughs> şimdi ben bunu nasıl söyleyeyim? Diyor ki evet daha önce aldatmış. Peki pişman mı? Evet daha önce yapmış ama şu an yapmıyor ve çok pişman olmuş. Diyor ki üç e, Nazmiye Çınar demiş ki üç erkek kardeşi. Şimdi bunların bir mirasları varmış. Dur. Şimdi bunların bir mirasları varmış. Bu miras bölünecek mi? Evet. Peki üç kardeşi eşit mi bölünecek? Evet. Eşit bölünecek Nazmiye Hanım. Fatma Okur demiş ki görümcemle ortak bir araba aldık. Ruhsat onun üstüne, arabayı istiyormuş. Arabayı bunlardan alabilir mi? Alacak mı? Yani böyle almak gibi bir düşüncesi var mı? Yani peki hakkını vererek mi alır? Evet. Alsa da hakkınızı verecek gibi.
İş yerinden bir arkadaşımız demiş ki iş yerinden alamadığım tazminatı alabilecek miyim? Peki e, bu mahkemeyle mi olacak ya da bir bununla ilgili uğraşması mı gerekecek? Evet, biraz mücadele vereceksiniz ama alacaksınız. Ha, şimdi bir de size şunu söyleyeyim. Şimdi ben bir yerde bir şey duydum ve bunu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İnşallah bu falı sabah koyarsam. Bakın yirmi iki Ekim, yirmi ikisi ya, e, yarın galiba. yirmi iki Ekim günü saat yedi buçukta sabah yedi buçukta kalkın, yedi otuz ikide yirmi iki Ekim saat yedi otuz ikide ne dua ederseniz bakın var ya öyle güzel açılar varmış ki ben de bir yerden duydum, yapacağım, sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi yedi otuz ikide kalkın, İsterseniz abdest alın, isterseniz almayın, böyle Ayetel Kürsi'yi falan okuyun, biliyorsunuz ki onun titreşimleri, enerjisi falan çok güzel. Ve duanızı yapın ama gerçekten olduğuna inanarak yapın arkadaşlar. Ee, çok güzel enerjiler varmış ve ettiğiniz dualarınız kabul olacakmış. O zaman ben biraz heyecanlandım yani, sizinle de paylaşmak istedim. Siz de güzel dualarınızı yapın. İnşallah Rabbim kimin kalbinde ne varsa en güzel şekilde ve böyle en hayırlı olacak şekilde versin. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.